tane A Y T denemesi çözdüm ve bu A Y T denemesi elli üç net geldi. Ve Ocak Şubat ayında yüz olan T Y T netlerim de artık böyle seksenlere falan düşmüştü. Geçen seneki Y K S sonucumun çok büyük bir kısmını son elli güne borçluyum. Ee, gelecekteki Seyfi'ye rapor vererek e, koruyordum. İşte onun bunun videosuna ihtiyaç duymadan kendi motivasyonumu nasıl sağladığımı anlattım. Seyfi hangi konularda eksiğin var? T Y T netlerim düşmüş. A Y T'de işte hafiften böyle artık unutmaya başladığım konular gelmiş. Başım netini bir şey hep yiyordu. Çünkü senin kalitesiz sorularla kaybedecek zamanın yok. Dolu kafayla sınava girmeyi, pişman kafayla sınava girmeye tercih. Evet, son elli güne giriyoruz. Hatta belki girmişizdir bu videoyu attığım zaman. Geçen seneki Y K S sonucumun çok büyük bir kısmını son elli güne borçluyum ben. Çünkü en fazla ders çalıştığım, en fazla verimle çalıştığım ve en çok net artışını yakaladığım zaman son elli gündü Y K S'ye ben çalışırken. Tabii ki yüzlerce saat ders çalıştığım bir periyodu tek videoda anlatamam. Anlatsam bu video belki bir saatten daha uzun olur. O yüzden genel hatlarıyla son elli günümü nasıl geçirdiğimden bahsedeceğim. Tabii ki ilerleyen süreçte işte bu konuların daha derinlerine ineceğiz. Şu başlığı nasıl hallettim gibisinden daha derinlemesine videolar çekeceğim. Ama bu videoda biraz daha böyle benim planıma göre kendine bir plan şekillendirmen, kendine benim planımı adapte etmen için kafanda bir fikir oluşması için bu videoyu çekeceğim. Ve süreci üçe ayıracağım. İlk on gün, on otuz gün arası ve otuz elli gün arası. Başlamadan önce son zamanlarda gerçekten çok fazla çalışmak için e, birazcık motivasyon, devamlı bir motivasyon ihtiyacı duyuyor insanlar. Ben de bu içsel motivasyonumu e, gelecekteki Seyfi'ye rapor vererek e, koruyordum. Ondan zaten bir tane videomda bahsettim. Kartlardan ulaşabilirsin. Bu video izlediğin son motivasyon videosu olacak diye. Yapay motivasyonları işte onun bunun videosuna ihtiyaç duymadan kendi motivasyonumu nasıl sağladığımı anlattım o videoda. Bence izlersen sana da faydalı olacaktır. E, bu videoyu izledikten sonra onu da izlemeni öneririm sana. Arkamda bir sürü materyal görüyorsun. Onları da zaten videoda kullanacağım. Ee, ileride de aynı şekilde onları inceleyebiliriz. İşte orada benim e, konuları nasıl ayırdığım var. E, son elli altmış denemem var falan filan. Ben ilk on günü eksik konularımı tamamlamak için e, kullandım aşağı yukarı. E, çünkü ben bir bir buçuk ay gibi bir süre ders çalışmayı gerçekten bırakmıştım. Hani şeyden bahsetmiyorum. O ders çalışmayı bıraktığım için bir sürü unuttuğum konuya tekrardan e, geri açılan eksikler falan oldu. Ama ben bu ilk on günde gerçekten hiç bilmediğim konuları öğrendim. Mesela geçen sene e, bu ilk on günde optik, dalgalar, atom modelleri konusunu öğrenmişim fizikten. Kimyadan karbon kimyasına giriş ve elektrokimyanın ikinci yarısı diyebilirim. Öyle bir e, konu eksiğim vardı. Onları tamamladım. Biyolojiden de e, sistemler. Sistemleri tabii ki on birinci sınıfta işledim. E, hatta on ikide ilk yarısına geldik ama e, sistemlerin ikinci yarısı, yani son bir dört beş sistem e, gerçekten hiç işlenmemişti benden tekrardan. Ben de hiç bakmamıştım, hani denemelerde aşağı yukarı hani yüzde elli yarı yarıya yapabiliyordum. E, onları tekrardan bir baştan sona çalıştım. Hani bu konuları hallettim ben ilk on günümde. Yani bunları hallederken de şöyle yapıyordum. Ben bir konunun başına oturduğum zaman e, öncelikle konu anlatımını tamamen baştan sona dinliyordum. Hani konu ne kadar uzun olursa olsun. Hani üç dört saatimi de verecek olsam, hani çarpı iki, hani üç dört saat video desen çarpı ikide iki saat böyle güzel bir şekilde izleyerek, yazarak, çizerek veya işte kitaptan okuyarak konu anlatımını tamamlıyordum. Daha sonra e, açıp e, bir tane soru bankasından O konunun tüm testlerini çözüyordum. Sonrasında da tekrar e, farklı bir kaynaktan hafif bir konu çalışması daha yapıyordum. Hani e, en az iki yerden öğreneyim diye. Hani farklı bilmediğim, öğrenmediğim bir şey varsa kalmasın diye. Sonra açıp bir tane daha soru bankası çözüyordum. Bunu böyle acele şekilde ve ardı ardına yapmamdaki sebep hani elli günüm kalmış. Hani ben bir an önce eksik konularımı bitireyim de ondan sonra işte unuttuğum pürüzler olan konulara döneyim. Sonra artık her şeyi mükemmelleştirip her şeyi aklımda tutarak sınava hazır bir şekilde girmeye çalışayım kafasında olduğum için bir an önce konuları bitirmeye çalışıyordum elimden geldiğince. Hani bunu eğer e, az bir konun kaldıysa sana da tavsiye. Ama çok fazla konun varsa hani direkt olarak sadece konuları bitirmeye odaklanmanı değil, e, daha dengeli bir şekilde işte günün yarısına işte tekrar deneme vesaire şeklinde götürüp ya diğer yarısında yeni konuları öğrenmeye ayırabilirsin. Ya çünkü tüm zamanını yeni konuları öğrenmeye ayırırsan hani bir iki hafta, üç hafta gibi bir süreyi, bu sürede çok fazla konuyu unutabilirsin, soru çözümünü unutabilirsin, kondisyon kaybedebilirsin. Böyle büyük bir yan etkisi olabilir. Şimdi ilk on gün bilmediğim konuları tamamen öğrendim. Onları koydum bir kenara. on ve otuz gün arasına geldik. Şimdi bu e, ikinci adım, yani on ile otuz gün arasında ben genelde e, pürüzleri gidermeye odaklandım bunun en azından bir ilk on on beş gününde. Bunda da şöyle bir şey yaptım. Oturdum ve tüm konuları karşıma açtım. Ben dedim ki Seyfi hangi konularda eksiğin var? Ondan sonra e, şöyle bir çizelge çıkarttım. E, bu geçen sene bu zamanlardan, bu zamanlardan değil de işte bundan on yirmi gün sonrasından kalan e, şeylerim. E, bu eksiklere işte tik ata ata hani bu konuları tekrar bir açıp e, çalışıp bir tekrar yapa yapa e, bu konulardaki pürüzlerimi hani kendimi tatmin ettim bu konuda, hani ben bunları hallettim tamam diye. Ama bu pürüzleri giderirken e, işte ilk başta yaptığım gibi oturup e, sadece o konuya odaklanmadım tabii ki. Bunun yanında artık e, şeyler de gelmeye başlamış. Hani T Y T netlerim düşmüş. A Y T'de işte hafiften böyle artık unutmaya başladığım konular gelmiş. Bunun yanında e, T Y T ve A Y T'yi de götürmeye çalışıyordum. Sonra işte bu pürüzleri giderdikten sonra sanıyorum ki e, tam tarih veremeyeceğim ama e, şöyle tahmin ediyorum geçen seneki tuttuğum notlara göre. Ben yirmi dört Mayıs'ta e, son on yıl Y G S L Y S'yi çözmeye başlamışım. Muhtemelen yirmi dört Mayıs artık benim e, konularda hani büyük bir eksiklik hissetmediğim, hani ben şu konuyu da eksiğim demediğim zamanlara denk geliyor. İşte yirmi dört Mayıs'ta artık e, her gün bir tane Y G S bir tane L Y S çözmeye başlamışım. E, netlerimden başka bir videoda bahsederiz detaylı olarak, tüm netlerimi tutmuşum. Ama şöyle, ben matematik kısmını çözmedim hem Y G S'de hem L Y S'de. Çünkü e, oturup matematiği bir deneme olarak çözdüğün zaman çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Ben zaten A Y T matematik videomda bahsettim. E, bir konuyu çalıştıktan sonra o konuyla alakalı çıkmış soruları çözmek bence verimli olur. Ama e, işte böyle son bir ayda ben oturayım da L Y S matematik çözeyim demek hani e, sınav tipine çok uygun olmadığı için ve sen zaten o konuyu öğrenmişsin, biliyorsun, sana artık e, sınava yakın sorular lazım. Hani biraz daha L Y S, Y G S'deki sorular konuyu anlamaya yönelik sorular. Hani konuyu böyle öğrenirken çözmen gereken gere- sorular bence. O yüzden ben matematik kısmını hiç çözmemiştim. Bu arada şöyle bir kaygı varsa aklında, e, o kaygıyı senden temizlemek istiyorum. Ben geçen sene bunu çok yaşadım. Bu pandemi başladığı zaman bir sınav öğrencisi de geçen sene başladı zaten. Yani ben sınava hazırlanıyordum. Eğitimde fırsat eşitliği adı altında M E B çok fazla soru sağladı bize. İşte bu kazanım testleri olsun, işte O G M materyaldeki sorular olsun veya işte E B A'daki sorular olsun falan filan. Herkes şey diyordu. Hani bu soruları çözmen lazım. İşte bak Soru konsepti değişmiş, sınavda böyle gelecek olabilir, bu sorular çok mühim falan filan. Ee, ben ilk üç, hani beş tane vardı sanırım, beş mi dört mü tam hatırlayamıyorum orasını ama e, ilk ikiyi tamamen çözmüştüm. İşte e, T Y T'si, A Y T'si falan, hani sorumlu olduğum şeyleri. E, üçüncünün yarısına geldiğim zaman artık ben şey dedim, hani çok fazla vaktini alıyor Seyfi bu. Hani çünkü ben e, yirmi tane sosyal sorusunu normal şartlarda hani bir deneme, hani bir sosyal deneme çözsem on dakika sürer benim, ama orada bir tane din testi çözüyordum. İşte o testi ara bul, ondan sonra o soruları işte kağıda yaz, çünkü şeyden çözüyorum. Sonra onları kontrol et. İşte yanlış yaptığın zaman onun soru çözümünü ara. YouTube'da işte genelde bulamıyorsun. Ondan sonra hocalarına, arkadaşlarına falan sor. Gerçekten hani benim e, normalde on dakikamı alacak şey, e, normal denemelerde on dakikamı alan şey e, benim otuz kırk dakikamı almaya başladığı zaman ve ben de bu kadar vaktimin olmadığını fark ettiğim zaman e, kazanım testlerini çözmeyi bıraktım. Ama bunun bende hep bir sancısı vardı işte, ya oradan gelirse, ya ona benzer gelirse, ya çözemezsem onları çözmediğim için, ya pişman olursam diye böyle başımın etini bir şey hep yiyordu. Ama piyasada yüz binlerce soru var ve sınavın belki de sekseni doksanı o sorulardan tıpatıp benzer sorulardan gelecek. Ama sen o soruların hepsini çözemeyeceğin için e, çözemediğin soruları çok dert etme. Konu konuyu açıyor. Şundan da bahsetmek istiyorum ben. E, dedim ya, her şeyi çözemezsin. Bu şey için de geçerli. Sahip olduğun kitapların hepsini de çözemezsin. Ben işte son otuz gün aldığım denemelerin bile yarısını çözemedim. Bu da şöyle bir şey yaptım. Sana da bunu çok öneriyorum. Ee, geçen sene sahip olduğum her şeyi yazdım. Yani tüm denemeleri. Soru bankası çözmek geçmişti artık. Hani soru bankası ne olur? İşte A konusunda bir eksiğim vardır. Onu zaten tekrar videosu çekeceğim. Orada anlatacağım. M E B'in bu konuda çok yararlı bir kaynağı var. Ee, A konusunda eksiğim olduğu zaman açar oradan on tane on beş tane soru çözerdim. Bu şekilde kullanıyordum. Artık soru bankası devri kapanmıştı bende tamamen. O yüzden tüm denemelerimi yazmıştım. Denemeleri de üç kategoriye ayırdım. Kesin çözeceğim. Belki çözerim. Çözmem. Sonra denemelerimi bu önceliğe göre verdim ve zaten hani kesin çözerim kısmı e, A Y T matematik hariç bitmemişti. Sadece A Y T matematikte belki çözerimlerden birkaç tane çözdüm. Kaynağın sana sağlayacağı yarara göre bu sınıflandırmayı yapıp bence buna göre devam etmen gerekiyor. Çünkü senin kalitesiz sorularla kaybedecek zamanın yok. Çıkmış sorularla alakalı bir şey daha değinmek istiyorum. Belki bu konuda bana çok fazla katılmayan olacaktır ama E, bence A Y T, T Y T ve M S Ü harici çıkmış sorular gerçekten çok çok faydalı değil. Çünkü sınav konsepti değişti. Belki gerçekten aşırı kaliteli sorular var özellikle Türkçe kısmında ama işte sosyal kısmı olsun, fen kısmı olsun, matematik kısmı olsun artık sorular o konsepte gelmiyor. Bununla alakalı şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yani <laughs> birazcık fazla konuştum ama E, Türkçe denemesi olarak bence e, bulabildiğiniz, erişebildiğiniz kadar e, geçmişte Ö S Y M'nin sorduğu Türkçeleri çözebilirsiniz. Çünkü sen bir tane T Y T Türkçe denemesi aldığın zaman muhtemelen onu iki tane hoca işte birkaç hafta içinde oturup yazmış olacak ama, ama Ö S Y M'nin sınavları e, bir sene boyunca gerçekten alanında uzman kişiler tarafından hazırlanmış sorular oluyor. Bu yüzden aradaki kalite farkını hiç tartışmaya gerek yok. Yani bu sene sınava girmeyecek birisi izliyorsa bu videoyu öyle bir tavsiyede bulunabilirim. Erişebildiğin kadar geçmişteki Ö S Y M sınavlarını normal T Y T Türkçe denemesi yerine çözmeni tavsiye ediyorum sana. Yani ikinci adımı kısaca bir özetlemek gerekirse eksik hissettiğim konuları önce tamamladım.
Daha sonra birazcık daha çıkmış sorular, hani vicdan rahatlatmak için e, kendimin çözmek zorunda hissettiğim şeyleri çözerken yanında da e, T Y T ve A Y T denemeleri devam et. Bunları yaparken de işte A Y T fen olsun, e, coğrafya olsun, dil bilgisi olsun, e, A Y T matematikteki soru tipleri olsun. Alttan alttan yavaş yavaş tekrar etmeye devam ediyordum. Evet, son yirmiye geldik ve benim son yirmim gerçekten çok dolu dolu geçti. Yani ben hatırlıyorum Perşembe günü yedi saat civarı bile çalışmıştım. Cuma günü sadece blok notlarıma bakmıştım. O da işte bir buçuk iki saat falan ama ben çalışmayı son güne kadar bırakmadım. Çünkü hani derler ya işte rahatlaman lazım artık, beynini sal falan. Bende şey vardı. Ben e, bugün çalışmazsam belki pişman olacağım sınavda, belki bilmediğim bir soruda ah be keşke o gün çalışsaydım da onu öğrenseydim diyeceğim. Bu yüzden ben e, dolu kafayla sınava girmeyi pişman kafayla sınava girmeye tercih ettim. Son yirmi günde şöyle e, müthiş bir programım vardı. Benim e, şunun arkasına yapmıştım. E, gördüğünüz gibi zaten hepsi çarpılı. E, işte yaptığım günleri çarpı yapıyordum. Bunu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. E, ilerleyen zamanlarda, belki son yirmi günde, belki daha erken. Hani bir tane örnek günümü söyleyeyim sana. Bir tane T Y T, bir tane A Y T çözmüşüm. Bir tane sosyal, bir tane fen denemesi çözmüşüm. Kimya bir, biyoloji A, üçgenler, on dakika coğrafya yapmışım. Bu kimya bir, biyoloji A ne demek? Onu da sana anlatayım hemen. Ben A Y T fen ve matematiği parçalara bölmüştüm ve her beş günde bir, e, belki sen bu süreyi işte altı güne çekebilirsin veya yedi güne işte. Sen bunu yedi güne çekersen son yirmi günlük değil son yirmi sekiz günlük plan olabilir bu. Mesela biyolojiyi üç parçaya bölmüşüm ben. E, sinir, endokrin, iskelet, sindirim A. Dolaşım, solunum, boşaltım, üreme B. Nükleik asit, biyoteknoloji, solunum, fotosentez C. Bu tekrar nerelerden yapıyordum? Bununla bir üstünden hemen geçeyim. Bunda da aynı şekilde ben bir e, neler yaparım diye bir planlama yapmışım. Ben acayip plansız birisiydim son elli güne kadar. Artık böyle e, son elli günün ilk otuz günü yine bir tık daha planlı hale geldim. Son yirmi gün zaten harfi harfine ne dedi, ne yazdıysam yirmi gün öncesinde onu yaptım. Mesela ilk tekrar demişim ki defterden, konu anlatım kitaplarından yaparım. İkinci tekrar demişim ki M E P kitaplarından okuyarak yaparım. Üçüncü tekrar demişim ki e, Round'un özetlerinden yaparım ve soru bankasından sorulara bakarım. Hani bu soru bankasından sorulara bakma kısmı daha çok e, fizikte ve matematikte yaptığım şeylerde. Güzel soruları işaretliyordum. E, onlara bir göz atıyordum hani soru tipi görmek adına. E, dördüncü periyotta da tekrar M E P kitabından bir, e, yapıp e, artık tekrar işini kapatmıştım. Tabi ilerleyen zamanlarda bu tekrar işin daha derinliklerine ineceğim. Ben birazcık daha senin kafanda bir e, ufaktan plan oluşması için ben bu videoyu çekiyorum. Benim buna ihtiyacım vardı. Çünkü ben on ikinci sınıfta hiçbir zaman o delikli, işte sallanan kırık masalarda deneme çözmemiştim ve özellikle gidip sallanan ve kırık bir masa seçip oturup e, o denemeyi çözmüştüm. Evet, genel hatlarıyla böyleydi. Unuttuğum bir şey olursa, sonradan aklıma gelirse ben e, yorumlara yazarım veya yorumlarda senin sorularına cevap vermeye çalışacağım. Ve dediğim gibi bu detaylandırmayı da ilerleyen videolarda yapacağım. Bu arada son elli gün çektiğim videolardan da arada paylaştığım videolar olacak. Bu son elli günde seni yalnız bırakmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.